Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün İstanbul Silivri Çayırdere'deyiz. Çayırdere'de sizlere asfalt cephe 2 adet tarla tanıtımı yapacağız. Ben öncelikle özür dileyerek gözlüklerimi takmak istiyorum. Çünkü neden? Polen alerjim var. Sizlerle daha rahat iletişim kurabilmek için saygısızlık olmasın lütfen. Gözlüğümü takıp size öyle sunum yapacağım. Burası şöyle. Hemen İstanbul'dan geliyorsunuz. Çerkezköy'de gişelerinden girdiniz. Beyciler var. Arka tarafımızda Çayırdere. Bu tarafı da Çavuşlu ve Çerkezköy. Asfalt üzerindeyiz. Şu karşıda gördüğünüz yer 17.800 metre. Hemen onun yanındaki bitişik olan yerde 3840 metre. Önü asfalt, yanı çiftlik, arka tarafı da ormana cephe. Çok güzel bir yer tanıtımındayız aslında size bugün. Burası acil ihtiyaçtan satılık arkadaşlar. Zaman zaman araba geliyor. Sesimizi biraz alamayabilirsiniz. Bir dakikanızı rica edeceğim. Arkadaşım da benimle beraber gelirken gördüğünüz gibi burası yan tarafımız çiftlik. Arka tarafımız İstanbul'dan gelen gişelere yakın. Yerimiz dümdüz. Burada yılda iki defa tarım yapılıyor. İşte buğday ekiliyor ve ayçiçeği ekiliyor arkadaşlar. 17.000 küsür, 3840. İkisi de yan yana, ikisinin sahibi de tek. İsterseniz iki kişi alabilirsiniz. İsterseniz ikisini bir kişi alabilir. Arka tarafımız ormana cephe olarak söylemiştik. Arkadaşlar fiyat söyleyemiyoruz. Neden? Bizi daha önceki videolarımızdan takip ediyorsunuz. Biliyorsunuz bazen de fiyat var ama bir yıl geçti üzerinden. Bir yılda da ülkede çok fiyatlar değişti. Bunun farkındasınız. Hepiniz de görüyorsunuz zaten. O yüzden fiyat için lütfen bize telefon numaralarımızı yazacağız. Oradan ulaşırsanız çok memnun oluruz. Bu arada biz Mayıs'ta mıyız şu anda?
Evet.
Mayıs'ın 19'undayız. Ben mont giyiyorum. Bugün hava soğuk. Zaman zaman bulutlu, zaman zaman güneşli. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Sesimize de böyle bir rüzgar olabilir. Sesimizi kesebilir. Tekrar üzerinden geçmem gerekirse aslında İstanbul topraklarındayız şu anda. Çerkezköy'e çok yakın olmamıza rağmen İstanbul, Silivri, Beyciler tarafındayız ama Çayırdere tapusu geçiyor. Mustakil tek tapu, 2 adet yan yana 17.700 küsür, 3840. Önümüz asfalt, arka tarafımız orman, yan tarafımız çiftlik. Burada istediğiniz çiftlik yapabilirsiniz. İsterseniz buraya yani o anda ne yapmak isterseniz, isterseniz tarım olarak tarım amaçlı kullanabilirsiniz. Alıp yatırım yapabilirsiniz. Çiftliği görüyorsunuz. Arka tarafta da çiftlikler var. İşleyen bir yol, elektrik var. Hemen başında elektrik var. Telefon hattı var. Çekebilirsiniz.
Suyu sondaj vurarak çıkartabilirsiniz. Belediye ile konuşulup su çekebilirsiniz. Muhteşem bir yer arkadaşlar burası. Benim söyleyeceğim bu kadar. Şeyi tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Ya neden fiyat söylemiyorsunuz kısmına tekrar gelmek istiyorum. Fiyat bir yıl önceki çektiğimiz videoların bugünkü fiyatları çok çok farklılaştı. Bunun yüzünden fiyat söyleyemiyoruz. Lütfen bu anlamda bizi affediniz ama bizi telefonla aradığınızda biz zaten güncel rakamları söylüyoruz. Diğer videolarımız geçen seneki yaza ait videolarımız. Onların birçoğu hatta %99'u satılmış durumda. Yoğunluktan dolayı bazen o an satıldı yazamıyoruz. Arayarak teyit ederseniz çok memnun olurum. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayınız. Lütfen sonuna kadar izlerseniz çok memnun olacağım. Beni az çok tanıyorsunuz artık. Videolarımı izliyorsunuz. Zübeyir Boz, Tekirdağ, Çerkezköy'de Global World Aygün Gayrimenkul. Sizlere buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.